Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GeoGuessr oynayacağız. Oyundaki amacımız bize gösterilen sokak görüntülerinden hangi konumda olduğumuzu doğru bir şekilde bulmak. Bugün rekabetçi modunda uzaklık savaşı yapıyoruz. Dünyanın farklı yerlerindeki insanlarla birlikte. Hadi başlayalım. Oyunu uzun zamandır oynamıyordum, o yüzden çok heyecanlıyım. Bakalım, sanırım Asya ülkelerinden birindeyiz. Bu kesinlikle Japonya değil. Hatta aa, çok ilginç bir yerdeyiz. Burada Asya alfabesiyle bir şeyler yazılmış ama burası Afrika'da bir yer. Asokwa, sanırım Nijerya'dayız. Bu arada oyuncular arasında en yakın tahmini yapmaya çalışacağız. Ben buranın Lagos'a yakın bir yer olduğunu, şurada bir yer olduğunu düşünüyorum. Ve şu an en yakın tahmin yapan biziz. Bizden sonra tahmin yapan kişi dokuz bin iki yüz kilometre uzakta tahmin yapmış. Yine zeka konuşuyor. Cem Saraç'ta Kültür Şov'a hoş geldiniz. Bu arada üç tahmin hakkımız var. Eğer doğru tahmin edersek bu haklar yenileniyor. Bu arada tabii ki tahmin yaptıktan sonra boş boş beklemeyelim. Bir kişi bizden daha yakın bir yeri tahmin etti. Sağ solu gezerek aslında daha yakın bir tahmin yapabiliriz. Gana'daymışız bu arada. Ee, aslında gerek var mı bilmiyorum. Elenmeyeceğiz zaten, canımı harcamayacağım hiç. Şu an Gana'dayız. Bundan eminim. Nijerya dedim ama sonra şuradaki nokta G H'yi gördüm. Ve bakıyoruz. Evet, gerçekten de Gana'daymışız. Şuradaki bayrak doğru tahmin. Yani doğru lokasyon. Bu da bizim nereyi tahmin ettiğimiz. Nijerya'yı tahmin ettik. İki kişi bizden daha yakın bir yeri tahmin etmiş. Rakiplerimiz zeki. Bizden daha zeki değiller ama. Hadi bakalım. Ee, tut tut tut. Şu an güne, kuzey yarımküredeyiz. Güneş şeyde, yukarıda. Güneş güneyde daha doğrusu. Hemen sağda solda birkaç alfabe bir şey bulmaya çalışıyorum. Schüler Wartehaus. Burası Avusturya ya da Almanya. İlk tahminimi Almanya'nın güneyinden yana kullanacağım. Ama küçük bir kasabada olduğumu düşünüyorum. Yalnız yollarda Almanya'da değilmişiz gibi. Tekrardan bir bakacağım. Yok, burası Almanya olabilir. Tahmin etmeden otuz saniyemiz var. Biraz daha bakalım. Drauflas. Obere Dre. Bilmiyorum. Almancam o kadar iyi değil. Şurada birkaç alfabe bir şey daha okuyup sonra tahminimi yapacağım. D McCoins. Ee, Hollanda mı burası acaba? Tamam, önce Almanya'yı tahmin edelim. Almanya'da bir yeri. Üçüncü en yakın tahmini yapan benim. Avusturya'da bir yerde olabilir. İkinci tahmin hakkımı kullanmayacağım. Dördüncü en yakın tahmini ben yapmışım. Avusturya'da olabilir gibi. Emin olamadım. Ve doğru yer neresiymiş? Doğru yer Avusturya'ymış gerçekten. Hep ikinci tahminlerim doğru oluyor. Bu sefer ikinci haklarımı kullanacağım arkadaşlar. Zekamızı konuşturacağız. Onlara gücümüzü göstermemiz <laughs> lazım. Hadi bakalım. Şu an Balkanlardayız gibi bir his var içimde ama. Aa, bakıyoruz. Güneş yine güneye yakın. Kuzey yarımküredeyiz. Çok fazla da kuzeyde miyiz emin olamadım. yirmi. Bu yirmi kilometre olması lazım bunun. Çok kötü bir yer verdi. Burası yalnız Avrupa'nın orta noktalarından biri olabilir. Yolların güzelliğine bakarak ve dağlara bakarak buranın İtalya'da ya da Balkanlar'da bir yer olduğunu düşünüyorum. İtalya Fransa arasında ya da Balkanlar'da. Yalnız şuradaki dağlara bakarak buranın daha çok Balkanlar'da olduğunu söyleyebilirim. Ben buraya Hırvatistan diyeceğim. Hırvatistan'ın Split ya da ortasında bir yeri işaretliyorum. Bakalım en yakın tahmini biz yaptık, işte bu. Ya zeki olmak muhteşem bir şey.
Coğrafyam iyi. Bu oyunu çok özlemişim bu arada. Uzaklık savaşını daha önce hiç yapmıyorduk. Yeni yeni e, oynamaya başladım ben de. En yakın tahmini biz yaptık arkadaşlar. Cem Saraç birinci. Her zaman olduğu gibi. Neredeymişiz? Gerçekten de Hırvat... Aa, Karadağ. Hayır, şeyde Albanya. Arnavutluk'taymışız. Ama Balkanlarda olduğumuzu bildim. Sadece dağa bakarak bunu söyleyebiliyorum. Aa, sanırım bu sefer Kuzey Avrupa mı burası? Hayır değil. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Şu harflerden çıkarabilirsem. Japonca mı bu? Hep şey var burada. Hiragana, katakana, kanji. Bunlar kanji ama Japonca sanırım. Birkaç tane şu basit harflerden görmeye çalışıyorum ama emin değilim ya. Bu Japonca'ya benzemiyor arkadaşlar. Önce bir Japonya'yı deneyeceğim. Tekrar bir şeye bakacağım. Yongchong. Burası kesinlikle Japonya değil. E, Kore'de değil. Buranın e, Hong Kong falan olduğunu düşünüyorum ben. Hong Kong olabilir mi? Önce bir Hong Kong'u işaretleyelim. Hong Kong'u işaretleyelim. En yakın tahmini biz yaptık ama emin olmam lazım. İnsanlara bakarsam Hong Kong da değil gibi aslında ya. Hong Kong mu burası? Hong Kong için çok küçük. Biri benden iki yüz elli kilometre daha yakın bir yeri tahmin etti. Ee, bakarsak evet, bu kesinlikle Japonca değil. Tayvan'daymışız. Allah kahretsin. Ah, ama eğlenmedik değil mi? Eğlenmedik, sıkıntı yok. Tayvan'daymışız. Bayağı da yakın tahmin ettik ya. Hong Kong Tayvan arası çok az yani. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Burada yine Saturno. Sanırım Güney Yarımküre'de, Güney Amerika'dayız diye düşünüyorum. Ama e, güneş beni yanılttı. O zaman nerede olabiliriz? Para Presidente Municipal. Bazen pusula yanlış çalışıyor. O yüzden pusulaya çok güvenmeyeceğim. Ee, ama Orta Amerika'da, Meksika'da olabilir miyiz acaba? Oriente, Avenida. Hemen ta çok üç tahmin hakkımız var. Hepsini kullanabiliriz ya. Ben buranın önce bir Meksika olduğunu düşünüyorum. Şurada bir yer diyeceğim. Evet, doksan altı kilometre ile ikimiz de Meksika demişiz. üç tahmin hakkımız var. Yani bayağı bir insan var aslında. O yüzden çok fazla tahmin haklarını harcamak istemiyorum. Ama neredeyse eminim Meksika'da olduğumuzdan. Eğer böyle Güney Amerika gibi görünüyorsa ama Kuzey Yarımküre'de ise Meksika'dır. Yine en yakın tahmini ben yaptım bu arada. Mükemmel. Carnioeria. Keşke, keşke İspanyolca öğrensem ya. Burada bir tane at süren adam var. Kesinlikle Meksika burası ya. Evet, Meksika. Başkenti de çok yakınmış bu arada. Yine en yakın tahmini biz yaptık. Güzel. Hadi bakalım. Arka plana bakarak buranın Ukrayna olduğunu söyleyebilirim. Ama değil. Yok. Ağaçlar çok Ukrayna. O, yani kuzeydeyiz. Ondan eminim. Bir tane trafik tabelası görürsem sağdan akıyor. Aa, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Bu arada oyun yenilendikten sonra biraz saçmalamaya başlamış. Şu tır yanımdan geçebilir mi acaba? Şu tır yanımdan geçebilir mi lütfen? Hemen. Ne olur tırın önünü göster bana ya. Hiç yazıları da okuyamıyorum. Plakaya bakabiliyor muyuz? Plakaya da bakamıyoruz. Buranın fakir bir Kuzey Avrupa ülkesi neresi olabilir? Finlandiya olabilir mi? Önce şurayı işaretleyeceğim. Bakalım. Evet, en yakın tahmin bizde yine. Finlandiya olduğunu düşünüyorum. Tekrar başladığımız noktaya bir geri gelelim. Başladığımız noktaya geri gelip tam ters istikamette gidelim bu sefer. Belki daha iyi bir şey görebiliriz. Burası Rusya olabilir mi? Hayır. Rusya değil burası. Bir Avrupa ülkesi ama kuzeyde olduğu da belli. Norveç, İsveç de olabilir. Abi Finlandiya çok yakın. Mükemmel oynuyorum bu oyunu ya. Bu arada yani nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Nasıl yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. O kadar fazla oynadım ki artık bir yere baktığım zaman hangi ülke olduğunu az çok anlıyorum. Bunu söyledim ya, kesin eğleneceğim şimdi. Yine kuzeydeyiz. Fakir bir kuzeydeyiz. Craigniba. Burası İrlanda olabilir mi? İrlanda, Dublin.
Şurada sanırım denize de yakın bir yerdeyiz. Cork diyeceğim. Önce Cork'u işaretleyeceğim. Ama trafik soldan mı? Trafik soldan akıyor. Evet, burası İrlanda ya. Kesinlikle İrlanda'dayız. iki yüz üç kilometreyle Jesse bizden daha yakın bir tahmin yaptı. Yani şansımızı deneyip şöyle Kuzey İrlanda'yı falan da işaretleyebiliriz. Şurayı falan da işaretleyebiliriz. İkinci şansımızı da deneyelim mi? Bir şans da iki şans verir mi bize acaba? Deneyelim bence şansımızı. Evet. Tamam. Şu an herkes birbirine o kadar yakın ki. İkinci sıradayız. yirmi beş kilometreyle. on saniyemiz var. Bir tahmin hakkımız daha var. Aşağı düşersek ortada bir yeri kullanacağım. Dublin'e yakın bir yeri işaretleyeceğim. Hemen hazırda tutalım bunu. Aşağı düşmedik. Güzel. Bu arada İrlanda'da adadaymışız. Isle of Man. Bilmiyordum. Yani bu, bunu bilemezdim. Ama İrlanda'da olduğumuzu bilmişiz en azından. Gerçi burası İngiltere'ye falan da bağlı olabilir, bilmiyorum. Oradaki olaylar o kadar karışık ki. Aa, yine Balkanlar vibe'ı aldım ama Kuzey Yarımküre'deyiz. Yani doğru. Hala doğru bu. Balkanlar'da olabiliriz. Türkiye bile olabilir. Burası Sinop'a da benziyor. <laughs> Burada Sinop'ta böyle küçük bir köprü var bu arada ama yollar kesinlikle Türkiye'de olmadığımızı gösteriyor. Başlangıca geri dönelim. Çok fazla yazı bir şey yok galiba. Kilise var zaten abi. Ne Türkiye'si ya. Gerçi Türkiye'de kiliseler oluyor ama. Evet, güzel. Bantot. At Bantot. Aa, ne? At Bantot. At Bantot mu? Portekiz mi burası? yirmi saniyemiz var. Bir yeri işaretlememiz lazım. İspanya Portekiz arasında kaldım. Şurayı işaretleyeceğim, İspanya'yı. Emin değilim. Emin değilim. Bunlar olduğuna göre kesinlikle böyle Hristiyan bir Avrupa ülkesindeyiz. Biri benden yedi yüz kilometre daha yakın işaretledi. At Bantot neresi olabilir? İtalya'da olabilir miyiz ya? İtalya'da mıyız? Yunanistan'da mıyız? Niye Türkiye'ye benzediği anlaşıldı. Evet. Her neyse, son iki kişi. Finaldeyiz arkadaşlar. Çok heyecanlı gidiyor ya. İnanılmaz heyecanlıyım şu an. Birinci olabilecek miyim bilmiyorum. Buranın neresi olduğu hakkında hiçbir fikrim yok bu arada. Çok güzel bir yermiş ama. Nedense içimden Andorra diyesim geldi. Yazı yok mu? Abi sokaklara bir yerlere yazı yazsaydınız keşke. Ne olur tahmin etme. Jesse ile baş başa kaldık şu an. Kuzeydeyiz. Bayağı bir kuzeydeyiz. İçimden bir ses. Buranın... Hayır. İsveç ya da Norveç değil burası. Neresi olabilir ya? Almanya burası. Almanya'nın kuzeyinde bir yerdeyiz. Aa, Bremen diyeceğim. sekiz yüz kilometre daha yakın tahmin ettik. Güzel. Mükemmel. Almanya'da olduğumuz neredeyse kesin şu an arkadaşlar. Bir tahmin hakkımız kaldı bu arada. Allah kahretsin. Şöyle yapacağım. Elendim. Neredeymişiz? Belçika'da. Allah kahretsin. Belçika'da mıymışız? Çok yakın bu arada ya. Keşke biraz daha geçseydim sağ solu. Evet, bayağı Belçika'nın sahilindeymişiz. Ama yani bölge olarak doğru yerdeyim. Beni Almanya olduğuna ikna eden şey binanın sansürlü olmasıydı. Hadi bakalım, bir tur daha oynayacağım. Evet, yeni tur başladı. Bakalım. Yine güzel bir Avrupa ülkesindeyiz. Ve burası Philips Nova marka olmasaydı keşke. Bazı yazılar çok küçük olduğu için okumayla uğraşmıyorum. Hemen gidip daha büyük bir yazı bulmak daha mantıklı geliyor. Ve sanırım burası, hemen şöyle bakıyorum. Trafik sağdan akıyorsa Manicura Solari. Bunun nece olduğunu anlayamadım. Burası Güney Amerika değil. Aa, geri gel geri. Allah kahretsin, dur bir tane yazı bul bana. Hemen bir tane yazı bul. Şurayı okuyalım. Poliplet patat tıt tıt tıt. Z'nin üstünde şey varsa burası Çek Cumhuriyeti olabilir mi? Şurayı işaretleyeceğim. Z'nin üstünde nokta varsa Polonya'ydı. Ee, şey varsa Çek Cumhuriyeti'ydi diye hatırlıyorum. bin üç yüz kilometre. Hayır ya, burası Macaristan'mış. Şurayı işaretleyelim. En yakın tahmini yapacağım diye bir hakkımı daha kullandım. Şu an en yakın tahmin bende.
Macaristan olduğunu nereden anladım? Hemen yorumlarda yazın arkadaşlar, söylemiyorum. Bu oyunu bu şekilde size de öğreteceğim. Ya şu an oynadığım en güzel oyunlardan biri. Uzun zaman sonra oynamak çok hoşuma gitti. Daha fazla görmek istiyorsanız hemen like tuşuna basın. Hadi bakalım. İki tahmin hakkımız var. Bu sefer çok e, boldan harcamayalım. Çok yakın tahmin edersek iki hak daha verir diye düşünüyorum. Güney Amerika'dayız büyük ihtimalle. Büyük ihtimal değil. Kesinlikle Güney Amerika'dayız. Şeye bakacağım. Yani yine aa, güneş çok şey olmuyor. Belli olmuyor. Ona güvenmeyeceğim. Sağ solu biraz gezelim arkadaşlar. Ya Brezilyalı Alquiler Lavadaro. Burası Arjantin, Brezilya bir şey olabilir. Birileri tahmin etti. otuz saniyemiz var. Hemen sağ sola bakalım. Gözümden kaçırdığım kesinlikle bir şeyler olacaktır. Felicidad, Felicidad, Bella Visto, S T G O mu? S T G O neresi ya? Santiago. Santiago mu? Santo Domingo mu? Burasıysa inanılmaz mı? Dominik'te miyiz şu an? Dominik'te miyiz abi? <laughs> Yemin ediyorum nasıl yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. üç hak verdi bu arada bize. Mükemmel oynuyor. Burası Türkiye değil mi ya? Burası benim cennet vatanım Türkiye değil mi? Çok benziyor. Net Türkiye burası ya. Bir şey değil mi? Abi yani <laughs> Türkiye neresi? Antalya mı burası? Akdeniz'de bir yerdeyiz. Türkiye olduğundan eminim. Elenmedik ondan da eminim. Buranın Antalya olduğundan da neredeyse eminim. Ee, şöyle bir çöp kutusu falan bulsak direkt buluruz ama sanırım yok. Antalya ya, burası çok tanıdık geliyor bana çünkü. Bakayım. Evet, Antalya'dayız galiba. Hemen Antalya işaretliyorum. Denk gelmesi güzel oldu videoda bu arada. Türkiye çok nadir geliyor. Antalya işaretledim. Merkez Konya altında bir yeri işaretledim. Hadi bakalım. Kimse benden daha yakın yapamaz bunu ya. Eminim yani. Eğer bir Türk yoksa tabii oyuncular arasında. Bu Google arabasını çok görmek istemiştim bu arada ya. Hiç göremedim. Biri yine Türkiye'yi işaretledi. Ee, evet doğru yer Antalya'ymış bu arada. Dibini işaretledim. Oğlum bayağı sokağa sokağına bulacağım neredeyse. Tamam evet, Decathlon oralardaymış. Tahmin ettim, o, o taraflar biraz oraya benziyor. Doğru, tamam. Güzel. Konya altında işaretlememişim bu arada. Muratpaşa işaretlemişim. Çok güzel bir yerdeyiz ya. Japonya galiba burası. Bakalım. Japonya gibi geldi. Ha, şu an eminim neredeyse. Evet, arabaya baktım Japonya. Ee, arabaya baktım. Aynı zamanda şunu da gördüm o sırada. Şunu da gördüm arkadaşlar. Hemen Japonya'da Tokyo değil de burası sanki daha çok Gifu'da bir yer gibi. O yüzden Nagoya diyeceğim. Nagoya'nın biraz kuzeyi diyeceğim. Tabela bulsak direkt yerinde buluruz bu arada. Beauty Salon. Ya Japonya en çok gitmek istediğim ülkelerden biri ama e, bu döviz kurlarıyla herhalde buradan en fazla Sinop'a giderim diye düşünüyorum. üç bin altı yüz yetmiş yedi kilometre daha uzakta bir yeri işaretlemiş. Ya buranın Japonya olduğunu anlamanız için alfabe yetiyor. Birkaç tane işte o biraz önce bahsettiğim basit harfler var. Yani Japonca alfabesi ile işte Çince'yi falan ayırt edebilmeniz gerekiyor. Herkes Japonya'da tabii. En yakın biz işaretledik. Bu arada gerçekten bayağı yakın işaretlemişim. Çok tarihi antik kentteyiz galiba ya. Tarihi bir alan görüyorum sanırım arka planda. Bakalım. Evet. Hmm. Hem. Hem.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Eğlenmiş olabilirim arkadaşlar. Şurada yazı okuyamazsak, burada Arapça mı yazıyor? Ne olur yazıyı göster bana ya. Bu arada ekvatora yakın güney yarımküredeyiz. üç kişi kaldı. Afrika'da olduğumuzu düşünüyorum sanki. Önce bir Kenya diyeceğim. Evet, çok uzakta bir yeri tahmin etmişiz. En uzak tahmin eden benim. Mısır diyeceğim. Evet, orta derecede. En sonda Tunus ya da Cezayir diyeceğim. Son tahmin hakkımı şuradan yana ya da Morocco ya Tunus daha ihtimali var. Elenmedik, yine finale kaldık arkadaşlar. Bu arada İsrail'deymişiz. Oradaki alfabeyi okuyamadım ya. İbranice mi yazıyordu? Hadi bakalım. Yine heyecan yaptım. Biri İran demiş. Benim aklımdan İran geçmişti bu arada. Burası ya keşke son turda Türkiye çıksaydı. Mükemmel olurdu. Bu arada güney yarım küredeyiz ve burada yine sanırım Meksiko. Evet, Meksika'dayız. Ama güney yarım küredeyiz diyordu. Neyse, şu Mexico City'yi işaretleyelim direkt. Diğer arkadaşın yani üç tahmin hakkı var. Benden beş bin kilometre uzakta bir yeri işaretledi. İkinci tahmin hakkını da kullanmadı sanırım. Süresi kalmayacak üçüncüsü için. Ha, kullanmış onu da. Birinci mi oldum? Ne olur birinci olayım. Kazandık abi. İnanılmaz yakında bir yeri işaretlemişim bu arada. Dur. Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın şu mesafeye? Bu mesafeyi yürürsün abi. Yürürsün. <laughs> Arkadaşlar daha fazla GeoGuessr videosu gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenin ve yorumlarda belirtin. Çünkü iyi oynadığımı düşünüyorum ve bunu sizlerle paylaşmak benim hoşuma gidiyor. En sevdiğim oyunlardan biri. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.